Ses, ses. Heh. Ya ben bir yandan çizim yapıp bir yandan da bir şeyler konuşayım dedim. Ee, birkaç gündür video çekeyim, çekeyim, çekeyim. Aslında birkaç haftadır diye düşünüyorum. Sürekli aklımın bir köşesinde var. Hatta işte e, Japonya'ya gitmiştim. Oradaki yaşadıklarımı e, unutmayayım diye e, orasıyla ilgili düşüncelerimi de video çekecektim. Ama şey böyle aşırı bir e, hem çok iyi hazırlanmam lazım, böyle olmaz gibi bir düşünce var. Hem izleyen ne düşünür gibi bir düşünce var. Hem e, ya yine duraksarsam ya kafam karışırsa gibi bir düşünce var. Bunlar böyle beni bayağı bekletti. Bir yandan da sıcaklar ve iş e, olayı. Yani e, üşendirdi bir yandan da. Hani benim işim saat birde başlıyor ve dokuzda bitiyor. dokuzdan sonra hiçbir şey kafam almıyor zaten. Şu an çarşamba. İş saatinde video çekeyim dedim. Başka türlü olmayacak çünkü. Ee, yani devam etmek istiyorum böyle e, video günlüklere. Um, şimdi böyle bir inatlaşmak, inat hakkında bir konuşayım diyorum. İşte. E, şöyle benim e, yani benim yani hani e, çocukken falan şey oluyor ya, büyüdükçe e, yaşadığın şeyler senin bir, seni ileride hani kalıplaşmış bir e, düşünce sistemine çekiyor. Yani ben de de hani sorunlu olduğunu bildiğim ama çok da vazgeçmek istemediğim bir e, hayatta kalma şeyi, dürtüsü, inatlaşma. Şöyle, hepimiz aile baskısı yaşıyoruzdur. Yani yaşamışızdır. Birçoğumuz en azından. Ve hep böyle özellikle kadınlar böyle bir kalıba sığdırılma e, çabası içindedir. Yani sürekli bizi birileri bir kalıba sığdırmaya çalışıyor. İşte e, makul kız çocuğu, makul anne. Erkeklerde de vardır tabii. Hani güçlü erkek, ne bileyim, para kazanan erkek falan filan. Neyse.
İşte bu ııı, kontrolcülük ve eee, şey kalıplara sığdırılma olayı olayını bu baskıyı yani ben de nasibimi almıştım. Eee, çocukken falan yani. Özellikle babam çok sıkıntılı bir insandı, aşırı kontrolcü bir insandı. Ve böyle mutlaka hani makul kız çocuğu, babasının sözünden çıkmayan ve babası ne derse evet diyen, babası günaydın deyince asla görmezden gelmemesi gereken ve düzgün bir şekilde gülümseyerek günaydın demesi gereken bir kız çocuğu olarak yetiştirilmeye çalıştım. Çalışıldım. Okulda da e, başkalarının stres topu olması gereken, e, görünmez olursa daha kolay günler geçirebilen bir e, çocuktum yani. Ve e, yani bundan tabii ki nefret ettim. E, bu bunun bununla inatlaşmak e, bende kalıplaşmış bir dürtü haline geldi. E, nasıl desem? E, mesela babamın istediği gibi giyinmek zorundaydım. E, ondan sonra düşüncelerimi söyleyebiliyordum babama ama bunu hani e, ona karşı öfkeli gözükmemem gerekiyordu. Ya da tepki göstermemem gerekiyordu. Ondan sonra eee, yani okul zaten ayrı bir olaydı. Eee, her hareketime çok dikkat etmem gerekiyordu ve göze batmamam gerekiyordu. Yoksa direkt zorbalama başlıyordu. Ve haftada bir gün böyle normal geçirirsem şey oluyordu. Aa, bugün iyi bir günüm oluyordu. Eee, işte evde işte belli böyle mesela sevdiğim bir şeye odaklanıyorum. İşte çok kitap okuyorum mesela, Harry Potter'ı çok severdim ben o zaman da. Ve aşırı okurdum. Ee, şey deniyordu bana: Sen çok kitap okuyorsun, bak alırım onu elinden. Ee, kendi odam yoktu. Mesela işte televiz okuldan dönüyordum. Jetix vardı o zaman annemlerin odasında. Oturuyordum, işte perdeleri kapatıyordum, kapıyı kapatıyordum. Kendi dünyama kapanıp işte Jetix'te çizgi film falan izliyordum. Pat kapı açılır. Ee, sen bu kapıyı niye kapattın denir. Perdeler açılır, bu perdeler kapanmayacak. Ondan sonra çıkıp gider o kişi. Ben de kapıyı tekrar kapatırım. Sonra görünce niye kapatıyorsun diye inatlaşmaya başlanır falan. Ben daha inat edersem kavga çıkar. Zaten e, yani kötü bir kavga olacağı için kapıyı açık bırakıyor bırakıyordum ama umudumun içine ediliyordu falan.
Ee, yani sonra işte örge-, e, öfkeli bir ergenlik geçirdim. Ve büyüdükçe bende şöyle bir şey gelişti. Bir insanlar, yani herhangi biri beni bir kalıba sokmaya çalıştığında inadına o kalıbı kırmaya çalışıyorum. Yani iyi bir kalıp bile olsa üzerimde hafif bir baskı hissettiğim zaman inadına yapmaya çalışıyorum. Bu beni kötü bir insan olarak gösterecekse bile, hatta sonunda ben incineceksem, kendimi suçlu hissedeceksem bile inadına o kalıbı yıkmaya çalışıyorum. Ee, başkalarının canını sıkmaya çalışıyorum. Mesela işte sigara paketlerinin üstünde, e, içmeyelim diye bir baskı yapılıyor. Şey diye böyle işte ceset fotoğrafları falan konuluyor. İnadına içesim geliyor. Yani sen misin iç, içme diye beni baskılayan. İnadına içesim geliyor. Yani, e, ciğerlerime zarar verirse versin gibi. E, ya da işte makul bir kız çocuğu, makul bir arkadaş, makul bir çalışan, ses çıkarmayan, e, para istemeyen, bedava cumartesileri çalışan bir a, çalışan, e, makul bir arkadaş, sürekli onaylayan, e, ve sürekli eğlendirmeye çalışan bir arkadaş. Ya da işte omuzları açık giymemesi gereken bir kız çocuğu. Çünkü omuzlardan bir ebeveyn tahrik oluyor. Demek ki bütün erkekler bundan tahrik olabilir diyen bir ebeveyn. Eee, sırasını beklemesi gereken makul, e, potansiyel sevgili mesela. Ben bu baskıyı hissedince şey oluyorum. Yani siktir git hani. Kötü bir insanım yani. Yapacağım bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Yani kendim olabilmek için kötü bir insan olmam gerekiyorsa evet. Sonra şey oluyor işte. Asude, bunu senden hiç beklemezdim Asude. Asude, seni yanlış tanımışım. Ne yaptın? Niye böyle oldu? Asude, ah Asude, vah Asude. Ya özür dilerim, önce kendimi düşünmem lazım. Böyle bir şey var. Biraz atarlı bir video oldu ama içimdekileri dökmek istiyorum. Yani işte bazen böyle şey oluyor, video çekeyim diyorum, bir de şey oluyorum. Kim ne yapsın senin hayatında oluyorum. Ama bir de şey var böyle. Video günlükler çekenler var, içini dökenler var. Jennette Mc-, McCurdy mesela şey yapmış, annemin öldüğüne sevindim diye kitap çıkarmış, bir sürü satmış falan. Yani millet başkalarının hayatını merak edebiliyor demek ki. O yüzden ben de çekeyim dedim.
Şey kalıbı da var işte. Erdemli Asude kalıbı. Mutlaka şey olmalı. Soğukkanlı, hep doğru kararlar vermesi gereken, ee, hep mantıklı düşünmesi gereken Asude. Hayır. Yani e, aptalca şeyler yapmak istiyorum ben de. Geçen lavabo sipariş ettim mesela. Canım çekti, aldım ben de bir tane. Ee, istediğiniz gibi aptal diyebilirsiniz yani. Öyle bir şey de var. Ee, yani tepkili video evet. Ama tek izleyen izleyenlere değil, her şeye. Yani bu tepki hem kendime hem aileme hem baskılayan sisteme, insanlara, her şeye yani. Yani zamanına göre düşünmek lazım. Durumuna göre düşünüp karar vermek lazım. Tek bir kalıba sığan, tek bir cümleyle açıklanabilen biri olmak istemiyorum. Beklenmeyecek şeyler yap- yapabiliyor olmak istiyorum. O özgürlüğü kendimde istiyorum yani. Ee, aptal biri de olmaktan utanmıyorum artık. Korkmuyorum yani. İşte eskiden şey yapardım mesela resim kursunda. Ben çok dikkat ederdim şeye. İnsanlar neyi aptalca buluyor? İnsanlar e, neyle dalga geçiyor? Çok dikkat ederdim. Kendimi de o yüzden çok frenlerdim. Ama ya ben de olmuyor hani. Ben de böyle sıkıştırıldıkça patlıyor yani hani. Bir hafta kendimi tutayım diyorum. Bir hafta sonunda sinir krizine giriyorum mesela. Yani o bir şeyler olmamış gibi yap- yapabilen bir insan değilim. Ee, neyse işte resim kursunda mesela hocam şey demişti. Şimdi e, yani yetenek sınavları ile ilgili mesela sınava girenler şimdi e, salak gibi şeye sorar. Ho- hocaya, oradaki görevliye soracaklar. Siz bekleyin, sormayın. Mesela bu benim zihnimde yer etti. Ha, demek ki salak olmamalıyım, öne çıkmamalıyım. Anlatabiliyor muyum? Yok, olmalıyım. Bence salak olmalıyım yani. Salak olmak da bazen iyi bir şey. Yani kimseye zarar vermediğin sürece salak olabilirsin yani. Akıllı olmak zorunda değilsin, güçlü olmak zorunda değilsin. Yeter ki kimseye zarar verme. Benim kendimden istediğim bu. İyi olmak, işte güçlü olmak, ağlamamak, mükemmel olmak, güzel olmak. Bunların hepsi işte bir baskı, hep bir, yani biz bir ürünmüşüz gibi üzerimizde bir ağırlık diye düşünüyorum.
O yüzden biraz da reddedilme ihtiyacım oluyor arada sırada. Hem yani tamam, insanlar tepki gösterince işte bunu senden hiç beklemezdim deyince şey olmuyorum böyle. İyi canıma değsin de olamıyorum. Onun ağırlığını hissediyorum. Ama bu bir zorunluluk yani. Ee, öbür türlü işte kendimi düşünmüyor oluyor, oluyorum yani. Kendimi insan yerine koymuyor oluyorum. Ee, yani benim evet kusurlu mudur, yanlış bir düşünce midir bilmiyorum. Belki bu kadar önemsememem lazım ama e, baskı olayı söz konusu olunca birisi mesela şey e, Asude hadi şey iş dışında da konuşalım falan deyince, ben bunu istemediğimi söyleyince, lafı dönüp dolaştırıp iş dışında da konuşalıma getirince inadına mesela o kişiyi bütün her yerden silesim geliyor yani. E, ya da işte konuştuğum, hoşlandığım birisi e, beni böyle hazırda tutuyorsa, ben ben konuşmayı sonlandırmak istiyorsam ama konuşmayı sonlandırınca da böyle niye, ne oldu ki ol- olması bana iyi gelmiyor mesela yani. Ee, bunu senden hiç beklemezdim Asude. Siktir git yani. Ee, ya bunu benden beklemiyorsunuz. Beklemezsin. Çünkü beni belli bir kalıba sokmuşsun. Benden aslında başka beklentilerim varmış. Benden hiç, hiç kimse hiçbir şey beklememeli. Yani aslında karşında, karşısındaki insanından çok da bir şey beklenmemesi lazım. Karşısındakinin de bir insan olduğunu insanlar unutmamalı bence. Yani e, hafif isyan karışımı bir video oldu ama bir yandan da düşüncelerimi dışarıdan söyleme gereği duyuyorum. Düşüncelerimi paylaşma gereği duyuyorum. Biliyorum belki hiçbir boka yaramıyor ama e, bu da belli bir kalıptan çıkmak için bir çabadır bence. E, o yüzden en fazla ne olabilir ki? Herkes zaten aptalca şeyler yapıyor her gün. Herkes aptalca şeyler yaparken başkalarının hayatını karartabiliyor. Benim yaptığım sadece video paylaşmak. Yani mesela işte yani bu tür şeyleri söylerken bir yandan kendime söylüyorum. Kızarken bir yandan kendime kızıyorum. Bir yandan başkalarına kızıyorum. Öyle. Bu videoyu da inatlaşmak diye herhalde ismi koysam iyi olur. Bakalım.